Yerel ürünlerimizin aşağılandığı dönemleri hep beraber gördük, yaşadık. Kilimin daha böyle köylülük sayıldığı, tırnak içerisinde söylüyorum, Anadolu'daki tarhananın, lahmacunun bile tüm Anadolu'da aşağılandığı dönemleri beraber gördük. Ama çok şükür şimdi Anadolu'da üretilen ürünlerle gurur duyulan, binlerce yıldır bir kökümüzden gelen kültürün oluşturduğuna inandığımız ve öne çıkardığımız, özellikle Cumhurbaşkanımızın eşi değerli hanımefendi Sayın Emine Erdoğan'ın himayelerinde, Sanayi Bakanlığımız tarafından da Kalkınma Ajansı Genel Müdürlüğümüz tarafından da Anadolu'daki ürünlerimizle hem öne çıkarma hem de gurur duyduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Şöyle bir şey dayatılıyordu. Çocuklar bebekle oynayacaksa Barbie bebekle oynayacaklar. Çünkü bütün dünya bununla oynamanın bir zenginlik, bir modernlik olduğunu söylüyordu. Hayır, biz soğanlı bebeği seviyoruz. Annelerimizin yaptığı soğanlı bebeğiyle de gurur duyuyoruz.
Bütün bu değerler yerelde kaybolabilir, yerelde unutulabilir veya dar bir alanda kalabilirdi. Bunları dünyanın bütün bu farklı kesimlerini açmak ve mesela bizim Sarıoğlan çikolatamız Trendyol'da satılıyor bugün. Sarıoğlan çikolatamız, işte çeşitli ürünlerimiz bizim çeşitli marketlerin internet sitelerinde satılıyor. Ya bütün bunları bir pazarlama ağıyla genişletmek, satışına imkan sağlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bunun için estetik, kurumsallaşma, bir hikaye oluşturmak, bütün bunlara dair o kültürün taşınmasını çok önemli buluyorum. Bu noktada Ahmet Şimşek'e, Genel Müdürümüze de özellikle işte teşekkür borçlu olduğumuzu söylüyorum.
Anadolu'nun bu zengin ürünlerini daha görünür kılmak, markalaşmayla, kaliteyle daha üst sınıflara aktarmak ve küresel sahneye çıkartabilmek bakımından Anadolu'dakiler projesi geliştirildi. Kalkınma ajansları olarak da biz bu alana yüksek desteklerle bu alanın üretiminde bulunan kişileri ticarileştirmeye gayret ediyoruz, önem veriyoruz. Kayserimiz son dönemde bu alanda önemli atılımlar yaptı. otuz altı coğrafi işaretli ürünüyle ülkemizde yerel ürünleri temsil ediyor. Ümit ediyorum ki Avrupa Birliği tescilleriyle ve ürettiğimiz ürünleri globale daha fazla çıkarmak suretiyle hak ettiği yerlere ulaştıracak. Biz inanıyoruz ki Kayseri sucuğu dünyadaki bütün salam ve sosislerden daha değerli. Kayseri yağlaması inanıyoruz ki daha fazla kişinin topraklarına ulaşacak. Mutfaklarında inşallah tadılan bir lezzet olarak alınacak.
Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürütülen, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız koordinasyonunda yürütülen Anadolu'dakiler Projesi, bereket, beceri ve birikim temalarında yerel ürünlerin, değerlerin tanıtıldığı, satıldığı bir değere dönüştüğü bir program. Bugün burada ise Anadolu'dakiler Kayseri Pazarı etkinliğinde özellikle Kayserimiz başta olmak üzere bölgemizden ürünlerin hem tanıtılacağı hem satışlarının gerçekleştirileceği çok özel bir etkinlikte bir aradayız.